Merhaba arkadaşlar. Ben bilgisayar destekli radyo kontrollü bir araba yaptım. Bunu size video çekerek atmamın sebebi ben de arkadaşlarımdan yardım aldım, internetten yardım aldım. Öyle yaptım. Sizlere de belki bir katkımız olur. O yüzden bu videoyu çekip internete koymayı düşünüyorum. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi hazır kit üzerine, hazır kitten kastım motorlar ve tekerlek ve şasisi. İçerisinde L298N'nin bir motor sürücüsü var. İki tane var. Çünkü 4x4 yaptım ben bu aracı. Gördüğünüz gibi diğeri de arkada. Üzerinde Dorji'nin 7020D13 alıcı vericisi var. Bir tanesi burada. Bir tanesi de burada. Bilgisayara bağladım onu da. Bir de tabii ki de ben bunu PIC'le yaptım. Arduino kullanmadım. O yüzden onun içinde bir PICKit 2 programlayıcım var. Bir tane LiPo bataryam var. LiPo bu işe çok iyi arkadaşlar. Kesinlikle normal pil kullanmayın. LiPo'lar çok iyi performansı var. Tavsiye ediyorum. Ondan sonra başka gördüğünüz gibi bu kadar. Çok fazla bir şey yok şu anlık. İleride ben buna bir de kamera ekleyeceğim. Şu an Çin'den sipariş ettim. İnşallah bir içinde gelecek. Kamera da ekleyeceğim. O zaman da video atacağım. Önde de iki tane bir LED yaptım. Çünkü kamera eklediğim zaman belki kameranın ışığı yetersiz olur. O yüzden o ledler sayesinde daha iyi görürüz. Şimdi programı anlatayım size arkadaşlar nasıl çalıştığını. Öncelikle bu görmüş olduğunuz USB'den direkt radyo vericisine gidiyor. Bu USB içinde bilgisayarda şöyle hemen göstereyim. Şöyle iki tane şey var. Bunları yüklemeniz gerekiyor. USB driver için bir de 7020 için. Bunları yükleyip ayar yapmanız gerekiyor. Bunlar için gerekli doküman internette var zaten. Bunlara hiç girmiyorum. PICKit 2'den zaten görüyoruz. Onda herhangi bir problem yok. Ondan sonra C. Şimdi burada görmüş olduğunuz kodlar. Bu kodları internet sayfamda zaten vereceğim. Bütün hepsini anlatarak vereceğim. Ne işe yaradığını vesaire. Ondan sonra burada da serial monitör. Aslında bunun için C Sharp'tan bir arkadaşıma ondan da Allah razı olsun bir şey yazdırdım. Bir arayüz yazdırdım. Ama şu an arayüz geliştirme aşamasında birazcık değiştiriyoruz arayüzü güzel bir şey olması için. O yüzden şu anlık sadece serial monitörden yapacağım. Ama ileride arazide sürerken tabii ki de o arayüzle kullanacağız. Şimdilik sadece serial monitör. Şimdi gördüğünüz gibi W basılı. W bastığımız vakit hemen bakıyorum. Burada arabada gördüğünüz gibi ileri gidiyor. Şimdi ben A'ya basıyorum. A sol demek, yani WASD kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi soldaki motor duruyor. Çünkü sol dönmesi için onun durması gerekiyor. Şimdi sağa gidiyoruz. Gördüğünüz gibi sağdaki duruyor. Devam ediyoruz. Şimdi geri gidiyoruz.
Gördüğünüz LED RF'den sinyal geldiğinde yanıyor. Bu yukarıdaki LED. Hemen göstereyim, küçük olan LED. Gördüğünüz gibi her sinyal geldiğinde yanıyor. Bu Dorfilerin en güzel özelliği şu arkadaşlar. Bu Dorfilerle RF alıcı ve verici, yani RX TX'ini kullanabiliyorsunuz. Normal RF alıcı verici de bir yerden bir yere aktarım yapılıyor sadece. Yani ben öyle bir tane almıştım, öyle kullandım. Ama bu Dorfi'lerde çift yönlü aktarım yapabiliyorsunuz. Yani ne demek? Şimdi ben LED 1'i yaktığımda LED 1 programa yazıyorum bunu PIC'e. Diyorum ki LED 1 yandığında bir de aynı zamanda başka bir bit değeri gönder diyorum. Onu da arayüzde istediğiniz gibi işleyebilirsiniz zaten. Onlar basit şeyler. Yani kendinizi nasıl geliştirmek isterseniz yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bunları tabii ki silikonlayarak da yaptım. Silikon da ihtiyacınız var. Çünkü yapışması gerekiyor. Yoksa durmuyor. Şöyle göstereyim. Dorfi, PIC. PIC bu arada 16F887. Onu da belirtmiş olayım. Yani yeterli zaten bu PIC. Bir tane reset butonumuz var zaten. Onda gözüküyor. İsterseniz tekrar bir uygulama yapayım ve bitireyim. Bir de ileri yapalım. Bu kadar arkadaşlar. İnşallah siz daha güzellerini yaparsınız. Görüşmek üzere.